Tahir Alangu çok yönlü bir edebiyat araştırmacısıdır.
Halkbilimci, eleştirmen, edebiyat tarihçisi.
Türk halk edebiyatı ve modern edebiyatı kesişiminde çalışmalar yaptı. Öğretmen kimliğiyle Anadolu'nun kültürel birikimini derledi ve aktardı. Masallar, destanlar ve gölge oyunu üzerine uzmanlaştı. Edebiyat eleştirisi alanında önemli katkılar sundu. Ömer Seyfettin'in eserlerini derleyip yayına hazırladı. Türk roman ve hikayeciliğinin gelişimini sistematik şekilde inceledi. Karşılaştırmalı edebiyat çalışmaları yaptı. Eserleri edebiyat tarihimize anlaşılmasına önemli katkılar sunmaktadır. Tahir Alangu Eserleri. Edebiyat Tarihi ve İnceleme, Cumhuriyet'ten Sonra Hikaye ve Roman, sekizinci Yüzyıldan Günümüze Yüz Ünlü Türk Eseri, Türkiye Folkloru El Kitabı, Monografi, Ömer Seyfettin Bir Ülkü Yazarın Romanı, Derleme ve Antolojiler, Billur Köşk Masalları, Keloğlan Masalları, Çalgılı Kahvelerdeki Külhanbe Edebiyatı, Numuneleri, Servet-i Fünun Edebiyatı Antolojisi, Dünyalarında Bizden Çingene Hikayeleri. Diğer önemli çalışmalar: Kalavela, Destanı İncelemesi, Mevlut Açıklamalı Tam Metin, Çocuk Kitapları Üstüne, Zeka Kütüphane, Tahir Alangu.